Cevap vermiyorsun? Ne yaptınız kardeşime diyorum. Ben onu size emanet ettim. Ömer burada. Bu evden kayboldu.
Ne tesadüf ki sen geldikten sonra kayboldu Ömer.
Ömer'i konağa getiren benim be. Hem getirip hem de gizlice geri götürecek değilim herhalde. Ne yapmaya çalışıyorsunuz anlamıyorum ki.
Laflarına dikkat et. Haddini aşıyorsun.
Ben Ömer'i görmek istiyorum. Hem de hemen.
Ömer konakta yok.
Levent Bey, her yere baktım, Ömer konakta yok.
Nasıl yok? Ömer nerede? Kardeşim nerede?
Bu sorunun cevabını sen biliyorsun.
Ömer! Neredesin kardeşim ya?
Bu şekilde aranmaz. Bin de beraber arayalım.
Ömer!
Madem ki Ömer'i sen götürmedin, bunu bana kanıtla.
Ne yapıyorsun sen ya? Bırak kolumu.
Ömer'i birlikte arayacağız. Tabii sen götürmediysen. O konu hala muallak.
Kardeşimi götürmek için gizlice kaçırmam gerekmiyor. Gelirim, elinden tutar, alır giderim.
Bin arabaya dedim.
Kalkıyor, kalkıyor. Kalkıyor, kalkıyor. Kalkıyor. Geç abla geç. Arka tarafa doğru ilerleyelim.
Nasıl gideceğim eve? Sorsam. Ablam bana kızdı. Ondan bıraktı beni.
Kalkıyor, kalkıyor, kalkıyor.
Aa, minibüsler.
Geç abla, geç abla. Dumanlı tepe, dumanlı tepe.
Dumanlı Tepe yaşasın. Yaşasın. Ama benim param yok.
Seni dinliyorum.
Anlamadım.
Ömer'in nerede olduğunu söylemeyecek misin?
Bilmediğimi daha kaç kere söyleyeceğim. Kardeşime sahip çıkamadığın gibi bir de beni suçluyorsun. Bilmiyorum. Bilsem bu arabada olur muyum sence?
Diyelim ki bilmiyorsun. Tamam. En azından nerede olduğunu biliyorsundur.
Onu da bilmiyorum. Bir ihtimal belki eve gitmiş olabilir. Minibüs durağı. Arabaları çok sever. Oraya gitmiş olabilir.
Bulgurlu, Bulgurlu. Hadi kalkıyor Bulgurlu. Gel abi geçiyor. Gel gel gel. Geç abla geç. Metro Bulgurlu. Bulgurlu, Bulgurlu, Bulgurlu. Hadi kalkıyoruz. Bulgurlu. Bulgurlu. Hayırdır abla, birini mi arıyorsun?
Evet, birine baktım. 5 yaşlarında sarışın mavi gözlü, kıvırcık saçlı çok tatlı bir çocuk gördünüz mü hiç buralarda?
5 yaşında mı? Ya siz nasıl ana babasınız ya? O yaşta çocuğun tek başına ne işi var burada?
Oğlum değil, kardeşim.
Sen öyle birini gördün mü onu söyle.
Evet gördüm. Yanında kimse yoktu. Tam yanına gidecektim. Senin tek başına ne işin var burada diyecektim. Sonra yolcunun teki bir şey sordu. Çocuk yok oldu. Nereye gittiğini göremedim.
Minibüse binmiş olabilir mi?
Ay, evet, kesin bizim eve giden minibüse binmiştir. Eve gitmiştir yani. Dumanlı Tepe'ye buradan minibüs kalkıyor mu?
Evet gidiyor. 5 dakika oldu çıkalı. Bulgurlu, Bulgurlu, Bulgurlu.
Buradan geçiyor mu?
Geçiyor kardeşim. Geç hadi. Geç, geç, geç. Kalkacağız hadi.